Hipospadias çocuğun idrar yaptığı deliğin penisin ucunda değil de altında olması durumudur. Dolayısıyla bu çocuklar çişlerini yaparken, idrarını yaparken ileri doğru değil aşağı doğru çişlerini yaparlar. Penisin iki tane önemli fonksiyonu var. Bir tanesi çiş yapmak, idrarını yapmak. İkincisi de cinsel birleşme. Bu idrar deliğinin altta olmasının dışında hipospadiasla beraber penis eğriliği gözükür. Yani penis aşağı doğru eğik olarak durur. Dolayısıyla bu da cinsel birleşmeyi olumsuz etkileyebilir. İdrar yapma fonksiyonunda bir problem olmaz bu çocuklarda ama ileride özellikle eğrilikle beraberse cinsel birleşme fonksiyonlarında ciddi sıkıntı yaşanır. En önemlisi bu. İkincisi de kozmetik olarak, estetik olarak penis anormal gözükür. Dolayısıyla bunların mutlaka ameliyat edilmesi gerekir. Bunların farklı tipleri vardır. Delik uca yakın olan tipleri en kolay ameliyat edilen tipleridir. Daha alt tarafta olan skrotum dediğimiz torbalarla birleştiği yerde penisin olabilir. Daha da arka tarafta olabilir. Bunları ameliyat etmek bir parça daha zordur. Hipospadias çok özellikli bir cerrahi gerektirir. Yani bunu pek çok kişi yaparım dese de tecrübeli ellerde yapılmadığı takdirde her 3 vakadan bir tanesi maalesef komplikasyonlarla sonuçlanır. Dolayısıyla tecrübeli birisinin, bu konuda deneyimli birisinin bu ameliyatı yapması çok çok önemlidir. Ameliyat zamanlaması da çok önemlidir. Eskiden çocukların büyümesi, dolayısıyla penisin büyümesi ve ameliyatın daha rahat yapılması düşünülürken günümüzde çocuk cinsel kimliğini keşfetmeden önce bu ameliyatın bitmesi, çocuğun ilerideki psikoseksüel gelişimi, psikososyal gelişimi anlamında da katkı sağlayacağı için önemlidir. Dolayısıyla 1 yaşından önce bu çocukların mutlaka ameliyat edilmesi gereklidir.